Merhaba arkadaşlar. Taşındığımız için şimdi yankı olabilir sesinde. Şu an Berat Ali'nin ana hesabı var. Onunla birlikte kupa kasacağız. Az önce kutudan Jackie çıktı. Sadece bir tane Süper Ender kaldı. O da Rico. İnşallah yankı çok fazla değildir. Şimdi şöyle yapacağım. Kutuları. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. İnternet yoktu. Dün internet geldi. Sonra kupa kastım. Sonra hesabım bug'a girdi. Bugün şey yapabildim, hesabı açabildim. Niye öldüm ki ben şimdi ya? Neyse. Geldim. Keşke şey yapsaydım ya. Neyse. Şey dediğim Crow. Crow olsaydı şimdi ultimi açıp herkesi öldürmüştüm. Kaç oldu sen öldür o iki vuruşta. Bir de Pam var. Üçüncü olduk ya. Bak şimdi. Beni öldüren kişi öldürdü. Şunu öldürmem lazım ya da onları öldürüp bir şey yapmaları lazım. Almamaları lazım. Çünkü ben aldım. Daha sıfır yükümüz var. Adım Berat'ın 2. Arkadaşlar az önce bir tane bildirim geldi. Brawl Stars diye. Berat Ali diye kanal var ya arkadaşlar. Siz biliyorsunuzdur. O kanalı kapatıyormuş herhalde ama arkadaşım yani yanında olan. Ben niye konuşamıyorum ya? O şey yalancı dedi. O yüzden ben de yalancı olduğunu sanıyorum. İnşallah yalancıdır. Çünkü Berat hiç karşılığını alamadığı için yapmış olabilirler. Hemen adamlar 9 yük. Kazanmamız imkansız. Neyse ikinci oldum. Ne olduk? Aldık şey. Ben Crow alacağım diyeyim. Hemen. Ya hemen ya. Ben Crow alacağım. Şu an videolarım Tabletten garip sesler geliyor ya. 335 kupaya düşmüş. Şarjdan çıkarayım mı? Bizim oda olacak yer şu an boş olduğu için yankı oluyor. Bugün de eşyalar gelecek. Bilgisayarı falan kuracağız herhalde bugün. Bilgisayarı kurunca da format atacağız herhalde. Bilmiyorum. Format atınca da zaten Gamelot gibi şeyler bırakacağım şeyde, yani Gamelot'u bırakacağım. O çalışmazsa demir zamanı. Brawl Stars'a başlayacağım açıkçası. Çünkü RP gerekiyor. Çok kötü olur. RP diye bir şey var. O gerekiyor. Bilgisayar olmadığı için format attıracağız. Yani babam ve annem attıracak. Şöyle. Adamın şeyini. Şuradan hemen şöyle. Bir şeyleri bak. Kazandık. İnşallah şey hızlı verir. Vermeyeceğini düşünüyorum. Çünkü her zaman tabii gelmiyor. Kaybettiğimde hızlı veriyor. Vermeyecek herhalde. Evet. Herhalde internet yok. Evet. İnternete gitmiş. Ya işte bug'a girdi ya. Tekrar onu çağıracağım. Lan seçilmedi gitti. Kanka. Lan seçilmedi. Burada arkadaşlarım var. Bu Berat. Atılmamıştı. Atılmıştı diye hatırlıyorum ya. Neyse. Şuradan hemen Ender'le gelelim. Şey görev olduğuna bakmayın, çok az yani çok az jeton veriyor. Sadece şunu yeter. Ya benim takımdan çıkmıyor. İnternetim kötü sadece. Ya bug'a girdi o yüzden. Yok. Bug'a girdi.
Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Bak, bahsettiğim video bu. 4 dakika sonra kapatacağım. Dakika sonra kapatacağım.
Time to
Olmazsa Google Play oyunları da kapatabilirim. Bu normalde Google Play oyunlarda çalışıyor. Ama Supercell'e bağlandığı için böyle olmuş. Gmail var. Benim bir tane Gmail kurdum. Bir tane değil aslında. Çok fazla kurdum. İnternet işte. Çok 5-6 tane Gmail kurdum. Bir tanesi de Clash Sözleşmenin hesabında yaptığım için başka bir Gmail'e bağlanmış. Ya hayır ya. Şu yeni gelen şey çok kötü ya. Kutu yerine adamlara vuruyor. Yani iyi biraz ama yani çok birazcık değiştirmek lazım. 200 falan öldürüp. Ne? Ama şöyle şey SS aldım. Şurada Gmail göstermiyorum onu. Hesabımı çalırsınız biliyorum. Bazıları çalmaz ama bazı kötü kişiler bu videomu izleyip o hesapta görüp hemen çalabilir. Nefes. Gir artık. Muhtemelen şey olacak ya. Maç iptal olacak. 2 dakika sonra kapatacağım ya. Çünkü boyutu çok fazla oluyor yani. Çok fazla. Arkadaşlar herhalde haber vermeyi unuttum. Biz taşındık. Videonun başında söylemiştim.
We can do this!
Hiçbir şey kazanmamışız. Şuna bir savaş şey yapayım. Frank demiştim. Şimdi Frank olsun. Videodan önce birazcık maç yapmıştık. Bu videoda herhalde boyu alamayacağız. Hadi alsana ya. Ya internet ne kadar kötüymüş.
Let's go!
Hadi 500 kupa yapayım bari Leon'u. Hadi hadi 1 dakika kaldı. 1 dakikada maçı yapacağız. Kapatacağım arkadaşlar. Ya hadi hadi. Hadi.
Hazır. 11 dakika olacak. Evet. Şimdi öğrendim. Bir maç en az 1-2 dakika sürdüğü için öyle. Evet. Gene ya. Niye Frank kaldırdım? Çünkü internet kötü olduğu için bazıları onu vurabilir. Yani vuracak. Vuracağı için de ölmemesi için şey yaptım. Yani Frank seçtirdim ki canı çok fazla olduğu için. Şöyle şu Piper'ın şeyini gireyim. Hatta şu çalı da gireyim. Öldüremiyor. Yok. Nasıl öldü ya? O kadar can verdim. Can verdim dediğim karakteri seçtirdim. Arkadaşlar ben sesim kötü geliyor olabilir. Belli değil. Tamam. Gelmez olan hemen de gitti. Çünkü gücü. Tamam. Hayır hayır. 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 Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kaç. Kaç kaç kaç. Ne? Bu maç. Bu maçtan sonra kapatacağım arkadaşlar videoyu. Çünkü canlı yayın yapabilsem yani. Sinir etmiyor. Tamam, o benim şeyim, kalkanım olacak. Hadi gitsene. Öldür onu. Öldürebilirsin. Niye böyle oluyor? Bir dakika. Şöyle <laughs> şöyle bakarak da ölmesin diye. Hadi. Frank için iyi aslında. Alan olduğu için daha iyi yiyebilir. Bu da iyi. Şuradan şöyle şöyle, evet evet evet. Tamam. Çok güzel. Şunu öldürdüm. Hayır hayır hayır. Çok kötü çok kötü. Çok az canım kalmıştı. Videoyu bitireceğim diye. Videoyu bitireyim. Bitireyim. Ne söylemek Hemen yazsın. Aman 12 dakika olmuş. Ben nasıl yapacağım şimdi? Hemen. Hemen göstereyim onu. Kapatacağım videoyu. Hadi. Yazıyı göstereyim ne yazacağım. Kapat. Kapat. Kapatayım. Hadi hadi. Ya. Yazana kadar yani. Nasıl yaz ya? Lütfen. Herhalde videoyu yayınlayamayacağım. Arkadaşlar internetim çok kötüydü. İyi oynayamadım. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Kapattım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.